Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ürünümüz Galaxy M33 5G. Ürünümüz bugün geldi. Bugün sadece ürün incelemesi yapacağız. Kutu açılımını yapacağız. Detaylı incelemeyi daha sonraki videolarımızda yapacağız. Kutumuz bu şekilde. İnce bir kutusu var. Şu şekilde gözüktüğü gibi. Hemen açılışını yapıyoruz. Şöyle bir kutu çıkıyor içinden. Bakalım içinde ne var. Evet. Sadece Type-C, Type-C. Bu da şimdi yeni moda oldu arkadaşlar. Type-C, Type-C. Bunların bir ucu USB oluyordu. Şimdi Type-C'ye çevirdiler. Bütün adaptörleri çöp edecekler akla sıra. İki uçlu, iki uçlu yaparaktan. Bu da telefon endüstrisinin ek kazanç sağlamak için yapılmış iyi bir tuzak diyelim. Telefonumuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutu bomboş. Hiçbir şekilde adaptör yok. Adaptörün başlığını bile kendimiz alacağız. Artık bütün telefonlar <laughs> gördüğünüz gibi artık bomboş. Hiçbir şey yok bakın. Hiçbir şey yok. Kutu bu. Bunu da koymasalardı içine. Yani bunu da koymasın, bunu da koymasınlar. Hatta bunu da koymasınlar. Şöyle kutuyu versinler yani. Buraya da bir tane iğneyi iliştirmişler. Gördüğünüz gibi. İyice boş kutu yapmaya başladılar yani. Yazık günah. Ya şimdi şunun içine 100 lira daha fazla koysan adaptörünü de koy arkadaş. Şimdi biz niye adaptörü arayalım sağda solda? Bunun adaptörü de 25 Watt'a kadar destekliyor. 25 Watt adaptörle hızlı şarj özelliği var bu telefonda. Ürün özellikle 5G'lidir arkadaşlar. 5G modeli burada. 120 Hz ekran yenileme hızı var. Ondan sonra 2.0 işlemcisi var. Bizim elimizdeki modelimiz gördüğümüz gibi mavi renk olan. Zaten iki seçeneği var. Bir açık yeşil, bir de mavi. Başka seçeneğimiz yok. Bu şekilde ekranımızı, telefonumuzu da açalım. Bakalım. Şu şekilde maalesef şu şekilde kesmek durumundayız. Telefonun hissiyatı güzel, rengi güzel, parlaklığı güzel şu aşamada. Şöyle baktığımda vallahi hoşuma gitti. Özellikle arkası. Yani bilmiyorum, telefon şöyle yaptığımızda bakın acayip yani parlaklığı güzel. Burada bakalım, şurada maili de varmış gerçi değil mi? Bunu niye öyle koymuşlar?
Çift simli. Telefon çift simli. Şöyle. Hemen şuradan bakalım telefonumuza. Bakalım ekran nasıl açılıyor. Ekranda bir ekran koruyucu yok bu arada. Maalesef ekran koruyucumuz yok. Ben umudum var çıkar diye ama onu bile es geçmişler. Bakalım şu küçük kutuda var mı? Bakalım küçük kutuda. Küçük kutuda var mı ona bakalım. Yok. Maalesef arkadaşlar ekran koruyucumuz yok. Telefon kutusu bomboş. Tabi bunu kurmamız gerekecek. Şimdi biz bunu daha şu an kurmayacağız. Dediğim gibi <clears throat> telefonda fazla bir özellik yok. Sadece kısaca özelliklerine bahsetmek gerekirse 6 GB RAM'imiz var. Üzerine 128 GB ROM'umuz var. İlave olarak 5G'miz var. Orta segment bir telefon. Çok çok iyi mi? Hayır. Çok çok kötü mü? Hayır. Şu adaptörü Samsung iyice artık adaptör koymamaya başladı. Ürünü kurulum yaptıktan sonra tekrardan bir incelemesini yapacağız. Şöyle bakın, renk hoşuma gitti. 4 kamerası var. Dediğim gibi 1 terabayta kadar artırılabilir hafızası var. Bu arada Super AMOLED değil. IPS ekran. Gün ışığında da gözüküyor. O, özellikle söyleyeyim. Başka hani anlatabileceğim hani ana hatlarıyla bunlar. Hani başka bir şeyimiz yok. Ürünü kurduktan sonra tekrardan bunu paylaşacağız. Şu an biz bunu kaça aldık? Biz bunu 7350'ye aldık. Ama piyasası daha da yükseliyor maalesef ki baktığımızda. Şu arkası hoş, şurası çok hoş. Hani hoş geldi bana, gözüm hoş geldi. Birazdan kurulumu yaptıktan sonra tekrardan bakacağız.